Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle kim milyoner oluyor onu oynayacağız. Evet, oyuna başlayalım. Kilolu kuvvetli yerinde insanlar için halk arasında kullanılan kelime hangisidir? Güdür, semiz, budur, servi. Bodur. Semiz. Semiz mi? Yeni oyuna geçelim. Bir işin nasıl yapıldığını merak edenlerin sorduğu soruya cevap vermemek için öne sürülen bahane ne? Hangisi? Dünya miras, püf noktası, meslek sırrı, meslek sırrı. Doğru cevap meslek sırrıydı. 500 TL kazandım, sırada 1000 TL. Bize de söyleyin biz de gülelim sözünü kim söyler? Hakim, gazeteci, polis, öğretmen. Öğretmen diye düşünüyorum. Doğru cevap. Türkçe'de tamamlanmamış cümlelerin sonuna kaç nokta konur? Tamamlanmamış cümlelerin sonuna 3 nokta konur. Doğru cevap. 1960'lı yılların sonunda ortaya çıkan barış için bir araya gelen çiçek çocuklar olarak da bilinen gençlerin başlattığı akım hangisidir? Hippi, punk, yenke, yeşiller. Punk diye düşünüyorum. Hipmiş. Hippi. Hippi hiç aklıma gelmezdi açıkçası. Şu anda reklam gibi. Reklam ne ya? Niye reklam geliyorsa? Ne Play Arkadaşlar kusura bakmayın, biraz sizi bekleteceğim. Şu anda oyun kapalı. Bu ne ya? Şu anda kendine geliyor. Sizi ben şöyle alayım kenara doğru. Biraz da büyüteyim sizi. Kendimi. Aynen böyle iyi. Şu anda oyun tekrardan yükleniyor. Biraz kafa yedi. Evet, yeni oyuna başlayalım. Yeni oyun. Hangi durumda baş parmağınız üst damağınıza bastırırsınız? Korkunca. Tabii ki. Çok kolay soru ama soru sonra zor. Arkadaşları tarafından şarkılar eşliğinde havaya zıplatılıp tutulan bir genç nereye gidiyor? Askere. Bunu bilmeyin.
Şöyle tam okuyamıyorum. Heh. Babasının işi nedeniyle çok farklı şehirlerde büyüdüğünü söyleyen birinin babasının mesleği hangisi olabilir? Eczacı, mühendis, noter, devlet memuru, mühendis. Devlet memuru. İyi, yeni oyuna başlayalım en iyisi. Verin gelsin kimlerden duyulan korku verici bir sözdür? Öğretmenlerden. Festival düzenleyenler festivalin kaçıncı yılda yanlış bir tanımla geleneksel sıfatını kullanmaya başlarlar? Festival kaçıncı yılında? 7. yılında. Birinci yıl. Arkadaşlar, video burada bitti. Umarım beğenirsiniz. İyi günler. Kendinize iyi bakın.